Merhaba, yeni dizileri izliyoruz ve yorumluyoruz serisinin part 1'i Veliaht. Veliaht mı? Veliaht. Ne kadar zor bir kelime. Her neyse, ben bu arada beğendim. İkinci bölümünü de izlerim. Olay şu. Bir kere evet klişeler var ama bence konusu en farklı ve güzel olan dizi bu olacak bu sezon. Bana öyle geliyor. Çünkü fragmanları izledim hepsini. Yani çok öyle aman aman güzel bir şey yok ama ben bunu beğendim. Şimdi esas oğlanımız, esas kızımız bunlar. Ailemizin babası bu çocukla evlenmesi için bence bu kıza para teklif etmiş. Henüz orası belli değil. Sadece anlaşmalı bir evlilik olduğu belli. Ama kız böyle çok sakin, iyi bir kız gibi duruyor. Şimdi gelelim şu arkadaşa. Ercan Kesal'ın oynadığı karakter. Esenler Otogarı'nın yıllardır işletmeciliğini yapan kişi. Yani bütün dükkanların sahibi, bütün otobüslerin, tur şirketlerinin falan sahibi olan abimiz bu. A diye hitap ediyorlar bu arada. Ama arkada karanlık bir iş de dönüyor. Yani o paralar falan çuvallarla geliyor, gidiyor. Muhasebeciler bir garip. Yani arkada bir karanlık bir dünya var belli ki. Bu abimizin yıllar öncesinden ortağı varmış bir tane. Fakat ortağını ona <laughs> yamuk yaptı diye, ihanet etti diye çok kötü bir şekilde öldürüyor bu abimiz. O ortağın oğlu da Erkan Kolçak Köstendil. İnanılmaz bir karakter. Bence öyle bir oynuyor ki yani Türk dizi tarihinin kült karakterlerinden olur eğer bu dizi uzun soluklu olursa. Çok beğendim karakterini. Her neyse, babasını bu adam öldürürken bu çocuk da görüyor. Ama galiba bu adam bu çocuğun babasını öldürdüğünü gördüğünü bilmiyor. Sonra adam ölünce tabii ortağı bu kardeşimizi iki otobüsle başka bir şehre, doğuda bir şehre yolluyorlar. Bu da yıllar sonra Esenler Otogarı'na geri dönüyor ama intikam almak için geri dönüyor. Aynı zamanda da bununla bu çocukluk arkadaşı, aynı zamanda da bu abimizin ikinci kızı olan şu ablamız, şu güzel ablamız Derya karakteri. Bu abimizin eski platoniği, yani eski sevgilisi gibi bir şey. Orayı daha çözümleyemedik. İlk bölümü izledik bu arada. Bu arada bu abimizin en büyük kızı bu. Derya Karadaş. Anneleri öldükten sonra 3 kardeşine annelik yapıyor. Yaprak Dökümü Fikret gibi bir karakter anladığım kadarıyla. İkinci kızımız bu. Derya. Esenler Otogarı'nın <laughs> hanım ağası gibi bir şey. Yani bu ablamız yönetiyor. Üçüncü çocuk bu abimiz. Bu abimiz evden dışarı adım dahi atamıyor. Masumlar Apartmanı Safiye gibi bir tip. Bu kardeşimizle, bu kızla anlaşmalı evlilik yapıyorlar. Bu dayı buluyor kızı. Büyük ihtimalle bu kız da fakir tahminimce ve para için mecbur kalıyor. Bu abimizle evleniyor. Bir tane de küçük kız var, böyle hippie gibi bir şey. 15-16 yaşlarında tahminen ama onu şeye koymamışlar, afişe koymamışlar. <laughs> Kızılcık Şerbeti Mustafa gibi. Her neyse, bu abimiz bu arada dayımızın sağ kolu.
Yani öl dese ölür o derece. Bu ablamız evli değil. Bu abiyle bu abla arasında bir şey olabilir tahminimce. Şu köşede sümsük sümsük duran bu ablamızın, bu güzel Afeti Devran ablamızın kocası. İnanabiliyor musunuz? Ama bu ablamızla Erkan Kolçak Köstendil bence dizinin ilerleyen saatlerinde <laughs> öyle bir aşk yaşayacaklar ki bu abimiz yani bu sezonun sonunda güle güle der. Akın Akınözü bu arada bayağı arabalardan, motorlardan, tamircilikten falan çok aşırı iyi anlayan bir abimiz. Zaten makine mühendisi falan olacakmış. Sonra babası ölünce bunun da bir kız kardeşi var. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Tıp falan kazanıyor. Bir tane de çamaşırcı annesi var. Onlara bakabilmek için tamirhaneye çırak olarak giriyor. Babası uçan kuşa borçlu bir şekilde ölüyor. Onun borçlarını ödemeye çalışıyor. İşte mafya, tefeci falan hep peşinde bunun. Sonra <laughs> gelelim esas konuya, yani Veliaht. Ay Veliaht diyorum ya. Veliaht neden oluyor bu dizinin adı? Çünkü Esenler Otogarı'ndaki şoförler, esnaflar hepsi otogarın başına artık bu abimizden sonra oğlunun geçmesini istiyor. Fakat oğlan dışarı çıkamadığı için oğlanın yüzünü hiç kimse görmüyor, bilmiyor. Yani böyle biri olduğunu kimse bilmiyor. Sadece ismen adını unuttum şimdi. Atıyorum Yılmaz mıydı neydi? Yılmaz gelecek gelecek falan diyorlar. Geçiştiriyorlar. O zamana kadar da bu ablamız yönetiyor. Fakat kimse tabii ki şoför camiasında bir kadının onları yönetmesini istemiyor. Maalesef. Bu abimiz de benim oğlum bu diye birini oğlunun yerine geçirmek istiyor. O kişi de bu oluyor. Yani aslında bu adamın oğlu bu ama herkese benim oğlum bu diyecek. Yani Esenler Otogarı'nın başına bu geçecek. Bu abimiz en büyük rakibi olacak. Aynı zamanda da evin içinde de yaşayacak. Çünkü aynı eve girip çıkmak zorundalar. Bu abimiz de bu ablamız da çok ciddi bir aşk yaşayacak. Zaten daha bismillah afişte bile eller birleşmiş. Ya ben diziyi çok beğendim bu arada. Bir iki bölüm daha izlerim. Sonra tabii ki izlemem ama bence çukurvari bir şey yani, güzel. Güzele benziyor.